Amerika ve İngiltere şirketi kurmanın faydaları neler? Birkaç önceki videoda söylediğim gibi yeni bir suspend çeşidi var. Kanada'ya Türk hesaplarına bir adet suspend atılıyor. Bunun önüne nasıl geçersiniz? Tabii ki İngiltere ve Amerika şirketi kurarak. Türk şahsı değil, bir şirket olarak başvuru yaptığınızda size bu suspend çeşidi herhangi bir şekilde sıkıntı yaşatmaz. Onun haricinde eğer online arbitraj yapmak istiyorsanız Amerika veya İngiltere, İngiltere şirketi gerekiyor. Avrupa pazarına girmek istiyorsanız Amerika veya İngiltere şirketi gerekiyor. Ayrıca Amazon Türk bir şahıs firmasına, ki öyle başvuru yapıyorsunuz zaten, Türk bir şahıs firmasına baktığı gözle Amerika'daki veya İngiltere'deki bir şirkete baktığı göz aynı değil. Şimdi bu şirketlerin faydaları şu. Eğer Amerika şirketi kuruyorsanız direkt olarak PayPal'dan yararlanabilirsiniz. İngiltere şirketinin de aynı şekilde PayPal kullanmak istiyorsanız eğer Türkiye'de şirketin üzerinden kullanabilirsiniz. Amerika'da veya İngiltere'de açtığınız banka hesaplarına direkt parayı yatırabilir ve Türkiye'deki şirketinize direkt olarak transfer gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayede Payoneer veya da Wise gibi komisyon ücreti alan uluslararası bankalarla çalışmamış olursunuz. Paranız da cebinize kalır. Bu ikinci artısı. Üçüncü artısı, size söylediğim gibi Amazon'un size biraz daha farklı gözle bakışı, tamamen resmi bir şirket oluşunuz ve kendinizi daha iyi savunabilmeniz. Bu Amerika veya İngiltere şirketiyle ayrı bir ara depoyla anlaşabilir. Arbitraj yapacaksanız veyahut da private label yapacaksanız da tüm yükümlülükleri bu şirketler sayesinde yerine getirebilirsiniz. Eğer dropshipping bile yapıyorsanız ben İngiltere veya Amerika şirketi kurmanızı tavsiye ederim. Herkese bol satışlar diliyorum.